Birazdan Burak Taşkınsoy işaretini verecek. Mücadele başlayacak. İlk düdükle birlikte karşılaşma başlıyor. Salim Şanlıer ve Ozan Bekar yardımcılıklarını yapıyor Burak Taşkınsoy'un. Dördüncü hakemse İlker Yasin Avcı. Şimdi sağ kanada doğru bir pas. Ardından bir derin top savunma arkasına. Çıktı Ömer. Dengesini kaybetti topa, istediği hamleyi yapamadı. Ömer kafayla savunmasına pası verdi. Enteresan bir an. Manisa Futbol Kulübü ceza sahası dışında sol kanatta. Ama bu tehlikeyi savuşturdular ve şimdi Manisa Futbol Kulübü tehlikeli geliyor. 3 oyuncuyla geldiler. Yerden bir vuruş ceza sahası dışından, sonuç yok. Hakan Barış. Mustafa Durak. Sertaç. Sertaç savunma arkasına doğru iyi pas. Bir çalım kaleciye, gözler hakemde ve maçın hakemi penaltı noktasını gösteriyor. Manisa Futbol Kulübü penaltı kazanıyor değerli futbol severler. Şimdi işaret geliyor. Nizamettin geldi. Nizamettin ve top ağlarda. Manisa Futbol Kulübü Amed Sportif Faaliyetler karşısında 1-0 önde Nizamettin. Top ve kaleci Abdullah Yiğiter'i ayrı köşelere gönderdi ve top ağlara gönderdi. Ümit Kurt. Baskı sonuç getirdi. Şimdi atak tehlikeli Amed Sportif Faaliyetler için 4 oyuncuyla geldiler. Ceza sahası için gol pozisyonu, top dışarıda. Çok önemli bir pozisyon ama topu dışarı gönderiyor Mansur Çalar. Burak Taşkınsoy şimdi işareti verdi. Zeki topun arkasında. Zeki yaptı ortayı. Kafa savunmadan korner. Ümit araya giriyor. Serbest vuruş. Ümit'in sarı kartı var. İtirazlar geldi. Şimdi ikinci sarı ve kırmızı. İtirazlar sonuca vardı Amed Sportif Faaliyetler için. Bu kez itirazı da Manisa Futbol Kulübü cephesi yapacak. Ümit Kurt kırmızı kartla oyun dışında kalıyor. Korneri kullanacak. Dört arkadaşı var içeride. Nizamettin ortayı yaptı. Kafa vuruşu çizgide çıktı savunmadan ve sonrasında top ağlara gidiyor. Manisa Futbol Kulübü golü buldu. Fark 2'ye çıktı. 2-0. Atak devam edecek. Mansur ve top ağlara gidiyor. Mansur'un pası, çok güzel bir gol. Farkı bire indirdi. Amed Sportif Yusuf Yağmur'un golüyle çok güzel bir gol attı Yusuf Yağmur. Skor 2-1 oldu.
Orta geldi, kafa sekti top. Bir rovaşata, top ağlarda gol. 2-2. Amed Sportif geriye döndü. İtirazlar var. Golü kutluyor ev sahibi takım oyuncuları. 2-2'lik eşitlik. Çok güzel bir gol. 2-0'dan 2-2'yi yakaladı ev sahibi takım. Tayyip'in pası. Zahit Tayyip'e atamadı tekrar. Erhan'dan pas. Şimdi orta pozisyonu. Bir çalım ceza sahası içi. Gözler hakemde, penaltı. Penaltı noktasını gösteriyor maçın hakemi bir kez daha. Ve kartını da çıkartıyor. Nizamettin Çalışkan bu maçtaki ikinci, sezondaki dördüncü golünü atabilecek mi? Nizamettin ve gol! 3-2. Penaltıdan golü buldu. Kaptan Nizamettin bu maçta ikinci kez. Orta pozisyonu şimdi. Geldi orta içeri. Kalecinin müdahalesi, kontrol atak devam ediyor. Bir vuruş, çizgide müdahale. İkinci pozisyon ve top ağlarda gol. 3-3. Pes etmedi Amed Sportif Faaliyetler. Gol yağmuru devam ediyor mücadelede Diyarbakır'da. 3-3 oldu. Arka arkaya goller gelmeye devam ediyor. Orta sahalar tamamen düştü artık iki takımda da. Sertaç'la geliyor Manisa Futbol Kulübü. Verdi pasını, iki arkadaşı içeride. Şimdi ceza sahası dışı. Pas yerden. Tehlikeli geldi Manisa. Bir de çalım. Şimdi bir vuruş ve mükemmel bir gol. Mehmet Yılmaz müthiş bir gol attı. Mehmet Yılmaz harika bir gol attı. Üçüncü kez öne geçti Manisa Futbol Kulübü. Süper vurdu Mehmet Yılmaz. 4-3. Maçı kazanmaları halinde ve üst üste ikinci yenilgiyi almış olacak Amed Sportif Faaliyetler eğer maçı kaybederlerse. Şimdi ev sahibi takım geldi. Ceza sahası dışı. Bir aşırtma. Top üstten dışarıda. Çok iyi bir düşünce. Kaleci Ömer öndeydi. Çok klas düşündü ama topu ağlara gönderemedi. 2-2'de ve 3-3'te bunu yaptılar. Üçüncü kez aradılar beraberliği ama bulamadılar. Maç bitti. Burak Taşkınsoy maçı bitirdi. 7 golün atıldığı maçı lider Manisa Futbol Kulübü 4-3 kazanıyor Diyarbakır'da.